Herkese merhabalar. Galatasaray'ın sezon bitiminde Manchester United'dan ayrılması beklenen Bruno Fernandes'i kadrosuna katmak istediği öne sürüldü. Galatasaray'ın piyasa değeri yetmiş milyon euro olan Portekizli için konuşulduğu belirtildi. Menajerler tarafından gelen öneriyi dikkate alan Cimbom'un İngiliz ekibinde mutsuz olan yirmi altı yaşındaki orta saha oyuncusunu ikna etmeye çalıştığı iddia edildi. Son dönemde performansı düşse de Avrupa'dan birçok talebi bulunan Bruno Fernandes'in, yeni sezonda Manchester United'dan kesin olarak ayrılmayı planladığı söylentiler arasında. Dünyaca ünlü yıldızın Şampiyonlar Ligi'nde boy gösteren bir takımda forma giymek istediği de bildirildi. Bu noktada birçok takımın yanı sıra Galatasaray'ın da ön plana çıktığı kaydedildi. Manchester United tarafında ise, yeni sezonda büyük bir değişikliğe gideceği ve mevcut kadrodaki birçok oyuncuyu göndermek istediği de aktarıldı. Bu noktada sarı kırmızılı ekibin Bruno Fernandes'i kiralık olarak takımdan ayrılmasına onay verdiği ifade edildi. Galatasaray'ın ise belli bir kiralama bedeli ödeyerek Bruno Fernandes'i bir sezonluğuna kadrosuna katmayı hedeflediği öne sürüldü. Transfer sürecinin yaklaşık bir ay gibi bir zaman alması ve Fernandes'in bu süreçte yeni adresinin belli olması bekleniyor. Galatasaraylı kurmayların transfer için pusuda olduğu ve Fernandes'i Türkiye'ye getirerek taraftarlarına şampiyonluk hediyesi vermek istediği kaydedildi. İngiliz devinin kaptanı konumundaki Bruno Fernandes bu sezon toplam kırk altı maça çıktı ve bu karşılaşmalarda toplamda on beş gol attı. Siz de bu konudaki kendi yorumlarınızı yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.